65 doğumluyuz. 23 yaşına kadar Kargalı köyünde kaldık. Bayağı bir güzel günlerimiz oldu. En iyi arkadaşlarımdan Eyüp Bostan, Hidayet Bostan. Yani gidip geldiğimiz, yaşadığımız ama köyde çiftçiliği hiç sevmedim. Ufak tefek işleri seviyordum, hep kaçamak işler.
Aynen, hiç büyük
Ha. Koyundur, kuzudur, tavukçuluk yaptık, çiftçilik yaptık. Sözde köyün ağasıydı Kadir'in Osman ama hiçbir tat bulamadık. <laughs> Canımızı aldı, biz de kaçtık. Yani
Şimdi İzmir, Denizli'desin.
İstanbul'da 11 yıl İstanbul'da kaldım. 19-20 yıldır da Denizli'de yaşıyorum. Ara ara köy özlemi, hasreti bitmiyor. Eve gideceğim. Bir de ağaca dedi, boyun yetişiyor mu bir çıksan ya. Ben de uzattım böyle dalına. Onun niyeti başkaymış. Salla salla salla, Eyüp bir dur, Eyüp. He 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 gülüyor altımda. Eyüp bir dur, kolum dayanmıyor yeter. Altıma bakıyorum seki beton. Önüme bakıyorum kaya.
Allah Allah.
Sevmecem de yeter Eyüp diyor, dayanamıyor. Artık son çare dedim düzlüğe gideyim, seki basamak. Belim kırılır diye düşünüyorum. Abi bir fırladım. Yani 3-4 metre rahat vardı. Sırtımın üstü sıyrılmış gitmiş, kaburgalar şeyler. Başım döndü. Bir vakit kalkamadım. Sevmecem geldi. Ama dönüyor, başım dönüyor. Ne sevmeciyi görüyorum ne Eyüp zaten orada kaldı. O da bildi artık, suçlu da iş işten geçti. Yarı yamalak şettim, gömleğim mömleğim yırtılmış. Süründü gitti ya o hızla.
Düştüğümü saklıyorsun değil mi?
Düştüğümü saklıyorsun. Hemen geldim gizlice gömleğimi değiştirdim. Şimdi kızacak, bağıracak. Böyle canım da istiyor, gene gideceğim. Barışalım. <laughs> Küstük.
Çocukluk güzel bir şeymiş.
Herhalde onun üstüne ben iğneye geldi. Hasta kaldım. İğneye geldi, iğneyi vurdu, direkt vurdu ama hiç böyle o eski.
Kime vurdurdun iğneyi?
Eyüp'e gene barıştık, hasta hasta. Babam bilmiyor, Eyüp'ü çağırdı. Kim vuru, kim vuru, Eyüp vuru. Elinin şırıngasıyla geldi, kaynattı tüpte.
<laughs> Doktor gibi.
Doktor gibi. Tak vurdu, herhalde babandan görüyordu. Onda da bir baygınlık geçirdim. İş bitti, muhabbet. Kadir Hoca kızdın mı, işte düştüğüne bir şey oldu mu? Ben dedim bak onun şeyini çekiyorum. O yatan kim? Sıddık ben. Ya somyanın altına gitti. Gürp gürp gürp. Sıddık ebemin de kafa işte yarı hasta yarı sağlam. Zenzele oluyor diyor. Öteki altında kık kık, kulağı da az duyuyor.
Sizin evde.
Ebemin evinde yattığı odada. O, Sıddık ebemin de kulağı az duyuyor. Kık kık gülüyor Eyüp altında, o duymuyor. Lan oğlum zenzele oluyor dedi. Gene gülüyor. Hepten hızlandı Eyüp. Arka arkasına arka arkasına.
<laughs> Tadını kaçırdı galiba.
Tadını kaçırdı artık. Sıddık ebem türelendi kalktı dedi zenzele oluyor kaçın. <laughs> Durdu. Pirbeli'nin şeyine gittik, yaylalarına. Vardık, aynı Kirseli gibi bir tek ev.
Tamam.
Aman bir pisçiler. Koyun, kuzu bilmem ıvır zıvır, bok, sidik. Bereket yandan da dere akıyor.
Su.
Su akıyor. Eşemenin Ahmet dedi tuvalete gideceksin bir ırbık verin dedi.
<laughs>
Gidivi derya akıyor dedi ya, her yer ırbık. Neyse gitti geldi. Vallahi Kadir dedi bunu öğlen de yaklaşıyor. Bunların yemeği de yenmez. Çok pisçiler dedi.
Kapıyı açmışlar, kapı içi açılıyor. Geçi mi ölük, koyun mu daha derisi yumuşak, yeni yüzülmüş. Tuzlamışlar. Boydan boya Kürtlerin şeyi çok oluyor. Yatağa döşeğe. Onların da yüzünü yıkanıklar herhal. Onların da içi görünüyor. Ocakta bir şey pişiyor ama simsiyah. Kapağı siyah, tenceresi siyah.
<laughs> Siyah onu siyah.
Siyah oğlu siyah ocakta pişiriyorlar. Kadir bunların yemeği, valla ben dedim Ahmet bu acım ben ne pişiyorsa yiyeceğim. Kokuyor. Yok Kadir yenmez. Dedi bunlar bilmem neyin ne yaptım dedi. Şimdi tencerede pişirir kapağında da yedirim. Gelin yemek hazır. İstop edin durdurun sapkı yiyoruz. Durdurduk tak tencereyle getirdi bir ters çevirdi kapağına yeşil fasulye.
Hı?
Abla dedi ben bir şey yemiyorum ki dedi. Doktor her şeyi bana yasakladı ben rahatsızım.
Kim onu diyor?
Eşemenin Ahmet. Ne yiyeceksin sen dedi. Anca yumurta haşlamasını kabuğunu kendi soyacak. İyi biz yedik o yanda da o haşlandı. Tövbe dedi ya vallahi. O gün düştü ya. Babam motosiklete atladı geldi. Dedi toplan gidiyoruz. Daha harman daha var aslında 15-20 gün ama ufak tefekler kalık. Dedi pangada ölmüş bilmem neyini ne yapayım harmanının da parasının da. Eşimenin Ahmet'in dizlerinin bağı çözüldü. Vallahi dedi Osman'ım babam ölseydi bu kadar üzülmezdim dedi. Halbuki sen küslerdi. Moralimiz bozuk topladık makineyi bir yandan. Bilmem motoru bir yandan. Koyduk geldik ya. Var. 4 tane kocaman evde 4 ağaç var. Yukarıda. Kocaman odada. Osman Kaka ha şey öldü. Ev sahibi babamın arkadaşı. Anan nerede dedi. <laughs> Çocuğun da aklı ermiyor. Anam sıçmaya gitti. <laughs> Anam sıçmaya gitti.
Tam Türkmen galiba.
<laughs> <laughs>
Gidemiyorum.
Ondan sonra anası geldi. Osman Gaga sen mi geldin? Hoş geldin. <laughs> Eline süpürgeyi aldı, içeriği süpürüyor. Yani babam diye babam kapının ağzına kadar götürdü süpürdüğünü. Oradan kül şeyine koydu, getirdi. Arkada baca varmış. Önüne de hasar çekmişler. Getirdi, bacaya döktü. Babam Ha, baca var.
Arkasına. Baca.
Bizim kız iyi güzel temizledin de dedi, tam arkamıza döktü. <laughs> Bu neyin nesi? Osman Gaga ekmek ederken biz bunu yakıyoruz işte, yanıp gidiyor dedi. <laughs> Ya vallahi dedi kusura bakma da pisçisiniz dedi ya. Kapıya kadar götürdün. Geri dedi baş köşeye döktün dedi ya.
Akşam olup gün batınca, dağlara hüzün çökünce, lale sümbül boynunu eğip kurt kuzuya kem bakınca, köye döner nazo gelin, yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Ayağında gümüş hal hal, ayağında gümüş hal hal, ince nakış gümüş hal hal, ince nakış gümüş hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Hal hal. Hal hal. Hal hal. Hal hal. Yedi köyün yiğitleri, ağaları ve beyleri, boş yere durmuş beklerler, yaralıdır yürekleri. Gitti gelmez nazo gelin, yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer, nazo gelin ayağına takar hal hal. Ayağında gümüş hal hal, ayağında gümüş hal hal, ince nakış gümüş hal hal, ince nakış Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer. Nazo gelin.